Minnoş kardeşler kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, eşyaları göstereceğim. Masadaki eşyalar. Masa videosu çekiyorum. Öncelikle şunlardan başlayalım.
Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. A- ablam eşyaları ve e, malzemeleri buraya koydu. Ben de çekiyorum arkadaşlar. Bu size gösteriyorum. Siz de merak etmişsinizdir. Öncelikle bundan başlayalım arkadaşlar. Bu Safe Stick ve altında dudak koruyucusu yazıyor. Koruyucu yazıyor yani. Şöyle. Ve böyle e, ruj var. Böyle toprak renginde. Garden Rose'de aldık. Yani e, ablam aldı. Yok, annem aldı.
Bu arada arkadaşlar kardeşim bana malzemeleri veriyor.
Aynen.
Sesim kısık.
Şuraya koy. Malzemeleri şuraya koy gösterdiklerimi. Ve böyle Meylip Care içi boş arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İçi boş. Yani gerekli değil. Bu yedi tane ruju var. Bu şunu turuncuyu saymıyoruz. Ve Gabrini yazıyor. Yine altına Lip Care, yine altında Lipstick, yine altında Orange yazıyor. Zaten şöyle göstereyim bir. Şurada da
Yani portakal.
heh, şurada da Orange yazıyor. Bu kameraya bak be. Ve arkadaşlar dudak koruyucusu. Biliyorum. Dudak koruyucusu böyle. Ee, bir şeyle karıştırdı ablam bunu. Aslında. Ee, rengi beyaz. İyi gidiyorum değil mi?
Evet.
Tamam. Böyle dudak e, kalem ha, dudak kalemi diye bir e, makyajı var.
Dudak kalemi.
Şöyle. Bu siyah ve toprak rengi.
Flormar'da.
Yani programlardan aldığımız bir makyaj.
<laughs> Dudak kalemi diyeceksin makyaj.
<laughs> Ablam. Sen sana dedim.
<laughs> Kısa bir ara.
Yanıyor mu?
Başladık.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ee, Gabrini, Lip Care, Lipstick ve Strawberry. Şöyle çilekli. Ee, gösterdiğim gibi şu e, sarıyı verir misin ablacığım? Şu sarı. Şunda aynı. Heh, bak gösterdiğim gibi aynı arkadaşlar. Şöyle aynı. Bunda strawberry çilekli. Bu da orange portakallı. Al.
Burada ablamın yeni aldığı bir ruj. Ruj.
<laughs>
<laughs> Ruj.
İçini açma.
Ee, tam içini açmıyorum.
İçini açma.
Zaten göstereceğim içini.
Hayır göster, ben açayım o zaman. <laughs> Burada çok dikkatli.
E ne var ki? Şöyle arkadaşlar. Tamam tamam.
Bu şekilde. Dur ben kapatayım.
Ya hayır hayır.
Ben kapatayım ya.
Lan dur.
Arda ya. Sen kapat. Öyle tamam. Hayır öyle değil. O öyle değil. Şöyle. Ha böyle.
Ha, Buket ya. Dikkatli olman gerek yok ki.
Çok dikkatli. Göster.
Ver işte. Ha.
Çok dikkatli.
Bir de böyle e, bunun içinde bir şey yok arkadaşlar. Bu parfüm. Böyle tıs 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 böyle sıkıyoruz. Al. Bir de böyle kalem tıraşı arkadaşlar. Bu benim, bu ablamın. E, ablamın en sevdiği renk mavidir ama bu bu benim oldu çünkü erkek rengi arkadaşlar. Ablam erkek rengi seviyor, anlamadım. Ve burada da e, pembe var. Hiç sevmiyoruz aramızdan. Ben yeşil seviyorum. Al. Ne oynuyorsun ki? Bir de böyle kalem var pembe. E, B Batu yine altında Hunter'ım yazıyor pembe. Şöyle gösterdiğim gibi. Al. Bir de böyle bozuk telefon arkadaşlar. Eskiden kullanıyorduk. Ablam, e, annem arıyordu. E, biz arayamıyorduk çünkü bu e, bunun sim kartı yoktu. Buket böyle bakma. Bir de böyle kalem arkadaşlar. E, ucu şöyle. Şöyle göstereyim. Bir de yeşil. Yeşil söylemiştim. En sevdiğim renk demiştim. Bir de ucu da siyah. Al şunu. Bir de böyle e, şöyle şuraları almak için bir e, neydi lan bunun adı?
Cımbız.
Ha, cımbızdı. <laughs> Çok güzel.
Cımbız. <laughs> Ay bıyıkları alıyorsun onunla bıyık.
Falan. <laughs>
<laughs> Babaannemin işi.
Bir de böyle e, kalem arkadaşlar. Ama bu normal kalem değil arkadaş. Kurşun kalem gibi yazmıyor. Böyle e, ne yapıyorsun arkada? Bir de e, nasıl desem onun adı neydi bilmiyordum. İşte e, yuvarlak çizen bir şey. Bak böyle açıyorsunuz yuvarlak çiziyor. Yani e, altınıza no, not koyarsınız. Al şunu.
Evet.
Bir de böyle silgi arkadaşlar beyaz.
Pergel o pergel. Bunun ismini söyledi mi? Bu pergel.
Yok söyle. Ha, pergel aynen böyle. He. <laughs> Bir de böyle e, saçınıza takan bir şey.
Çok komik.
Yani aslında erkeklerin saçına takılmıyor. Yani kızların saçına takılıyor. Böyle bir neydi?
<laughs> Taç.
Ha, taç.
Taç.
Taç, taç. <laughs> Aa, bunu göstermiştim lan.
Lan ne oldu? Nereye bakıyorsun? Buket kameraya bak, kamera. Kamera düşecek.
Bakayım. Çok iyi görünüyorsun.
Defans yani e, futbolun oynadığı bir şey defans. E, kalecileri adına, yani kalecilerin ad şeyi defanstır arkadaşlar. Yani bak kurtarışlar yapıyorsunuz. Böyle defans, e, sinek öldürüyorsunuz yani bununla fıs fıs. Bir de böyle e, parfüm. Şuradan sıkıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bu ablam karıştığı için bakalım abla. Lan ne? Bir de böyle e, oyuncak arkadaşlar. O, e, yumurta, oyuncak yumurta. <laughs> Şöyle açamıyorum ki. <laughs> Şöyle bu ablamın arkadaşlar bana çıkmıştı ama ben ablama verdim. Ablam da şu çıkmıştı. <laughs> Erkek oyuncağı çıktı. Böyle araba çıktı arkadaşlar. Şuradan açabiliyorsunuz. Bak şöyle şuradan açabiliyorsunuz. Ya da buradan açabiliyorsunuz. Şunları koyalım. Evet arkadaşlar. Bir de arkadaşlar rengini söyleyeyim. Mavi, e, sarı, mavi, yeşil, kırmızı, gri, e, kırmızı, mavi, yeşil, kırmızı, turuncu ve kahverengi öyle falanlar arkadaşlar. Ve böyle böyle ikisi aynı. Bu çilek arkadaşlar, kırmızı. Bu da ne? Bu neydi? Bu neydi?
Öyle.
Heh, yani ne ne rengi?
<laughs> Krem rengi.
Heh, krem rengi arkadaşlar.
Krem.
Üstüne okuyayım. Pretty yazıyor. Yine altında B for yine altında Essential.
Parti.
Yine altında Noel Enamel yazıyor. Bunda da aynı şey. Numarasını söyleyeyim. Bununki, bununki sıfır sıfır dört, bununki de sıfır on altı. Bu sen niye orada duruyorsun ya?
Ye.
Bak bu kez seni videoda döveceğim. Gel şuraya.
Okay.
De tek şey kaldı. Sarı şey yani kolonya diyebilirim. Şöyle açayım.
Hadi.
De şöyle arkadaşlar. Şöyle fıs fıs sıkıyorsunuz yani. Böyle elinize sık, sıkıyorsunuz. Bazı misafirlerinize falan. Misafirler geliyor. Ondan sonra onların ellerine gidiyorsunuz. E, veriyorsunuz işte. Evet, sarı yani rengi. E, içi de mavi. Ahmet Cin'den gelmiş. Yani Ahmet Cin'i tanıyorsunuzdur belki. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Minnoş kardeşler kanalımıza abone olmayı unutmayın ve abone olmanın sağdaki zil çanına tıklamayı unutmayın. Like ve e, yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Çok seviyoruz. Çok güldüm.